Daha öncesinde de gündeme getirmiştik. Anne baba tutukluluk zulümdür diyorum. Mehmet Özlem Demirtaş çifti ve 3 çocuğu var. Boynu bükük çocuklar. Bakın yani hangi anne babanın, hangi vatandaşın şu fotoğrafı görünce vicdanı sızlamaz, size sormak isterim. Bakın şu fotoğraflara bakın. Bu çocuklar boynu bükük bir halde kalmış. Anne baba bir yıldan fazla tutuklu. En azından anne veya baba serbest bırakılmalı. Bu çocukları mahvediyorsunuz, nesli mahvediyorsunuz. Biz bunları sonuna kadar söylemeye devam edeceğiz. Zalimlerin yürekleri titremiyorsa biz onların o yüreklerini titretmeye devam edeceğiz. Sonuna kadar söyleyeceğiz ve bir sonuç alacağız. Bıkmayacağız, usanmayacağız. Bunu da herkes çok iyi bir şekilde bilsin. Yarın baba Mehmet Demirtaş'ın mahkemesi var. Umarım baba serbest bırakılır. Çocuklar perişan bir durumda, yakınlarıyla görüştüm. Bu üç çocuğun da çocuk psikoloğu raporlarını okudum. Çok büyük sıkıntılar çektiklerini bir hekim olarak gördüm. Olmaz böyle şey diyorum. Bir sosyal devlet anne babayı cezaevine atarak, üç çocuğu sokağa atarak oluşturulamaz. Bu mümkün değildir. Bu zalimliktir, vicdansızlıktır. Başka bir şey değildir. Herkes de bunu bilsin.